Güzel. Yine cevher oranı güzel geldi. Artık son sandıkları açıyorum. Biraz güzel at. Ben kemiğin destansısını ne yapayım? Son 9. <laughs> Açtım. 1000 verdin. 9 kutuya 1000 elmas verdin. 1000 cevher verdin. Size selam. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugünkü videomuzda boykottan sonra yağmacı sandıklarında bir değişim var mı yok mu onları incelemek istiyorum. 390 tane krallık tedarik sandığı var. Duyduklarımıza göre, yağmacı kesenlerin söylediklerine göre yağmacı sandıklarından gelen cevherlerin bayağı düştüğüyle ilgili bir bilgi var. Boykot neden yapılıyor? Bununla ilgili de yine bir video çekeceğim ama zaten hepiniz biliyorsunuz. Oyun iyice pay to win'e dönmeye başladı. Free to play oyuncuların artık umudu kalmadı. Çoğu insan oyunu bırakmaya başladı. Oyunun gidişatı açısından sıkıntılı bir durumun içerisinde. Fakat yine şöyle bir söylenti var. Boykot işe yaradı. Artık şans oranı biraz daha arttı. Gerek altın sandıklarda gerek yağmacı sandıkları olsun daha düzeldi, daha iyi ödüller veriyor gibisinden söylentiler vardı. Bu videoda bu söylentiler doğru mu değil mi size göstermek istiyorum. Yani tek bir hesap üzerinden bunu incelemek çok mantıklı olur mu bilemiyorum. Çünkü bazı kişiler şanssız oluyor, içerisinden çok iyi şeyler çıkmayabiliyor. Bazı kişiler çok şanslı oluyor, içerisinden iyi oranda şeyler çıkabiliyor. Bunu da karşılaştıracağım. Başka yağmacı sandıklarını da açacağım. Bu boykottan sonra açtığım yağmacı sandıklarını açtığım ilk videom olacak ve bunun devamı da gelecek. Çünkü bizim önümüzde de bir KVK var. Şu anda bir takipçimin, bir arkadaşımın yağmacı sandıklarını açacağım. İlerleyen zamanlarda da bize de yağmacılar geldiğinde hem kendimin hem de arkadaşlarımın yağmacı sandıklarını açarak size bir inceleme videosu çekeceğim. Şimdi biraz totem yapacağım. Hepsini birden açmak istemiyorum çünkü içinden hani hepsini birden açtığımda kötü bir oran gelebilir diye korkuyorum açıkçası. O yüzden belli sayılarla şimdi açmaya başlıyorum. İlk önce bir bir açacağım. 8 saatlik hızlandırma geldi. Ekipman malzemesi geldi. Bir daha bir tane açacağım. Yine 8 saatlik geldi. Şimdi 2-2 gideceğim.
Yine bir 8 saatlik attı. Şimdi hiç hız atmadı. Kredi attı biraz. Bu arada kredisine de bakayım. Ona göre bir karşılaştırma yaparız. 141K'da kredisi var. Devam ediyorum açmaya. Şimdi 3-3 açacağım. Cevher attı. 200 cevher. 8 saatlik hız. Bir daha 3. 3 saatlik hız geldi. Bu sefer hız kötü geldi ama kredi geldi. Şimdi 5'e çıkaralım artık. Maalesef hiç hız gelmedi. Yani 5 tane açtım. 5 taneden hiç hız gelmedi. Burada bir 24 saatlik, 8 saatlikten 2 tane 3 saatlik telafi etti gibi. Bir daha 5'lik açacağım. Cevher çok az geliyor. Yani size göre belki iyi <laughs> olabilir. 7 tane açacağım şimdi. 7 taneden sadece 3 saatlik hız geldi ve 50 cevher geldi. Şaka mı yapıyorsun? Bir daha 7 açacağım. Bir taslak geldi <laughs> sonunda. Kredi geldi. Hız çok az geliyor. Gerçekten az geliyor. Bir daha 7 açacağım. Yani ciddi anlamda hız az geliyor. Şimdi 10 tane açacağım. 10-10 açalım. 8 saatlik, 3 saatlik. Ah, ödüller nereye gitti? Bakıyorum. 8 saatlik geldi. 3 saatlik geldi. 24 saatlik geldi. 3, yani 3 günlük geldi. Burada bir telafi etti gibi. Bir daha ondan gideceğim. Güzel. Abonoz ağacı geldi. Mor. Burada cevher geldi. Güzel. 1100 tane cevher geldi. 10 tane sandığa. Buradan da 3 saatlikten 3 tane hızlandırma geldi. <laughs> Geriliyorum açarken. Güzel. Yine cevher ve hızımız da geldi. Biraz daha iyi gidiyor. 3 günlük hızlandırma geldi. Güzel. Ondan giderken sanki oran daha iyi geliyor gibi geldi bana. O yüzden ondan gideceğim biraz. Güzel. Fena değil. Bir daha 10 tane açacağım. Yani cevheri zorla atıyor. Hızı zorla atıyor.
Ben kızınca cevher atıyor bak. <laughs> 600 cevher geldi. 8 saatlikten 3 tane bir gün diyebiliriz. 15 saatlikten buradan geldi. Kızacağım sana hep. Kızınca iyi atıyorsun bak. Ha? <laughs> Yani oyuna psikolojik baskı yapmam gerekiyor benim bir şeyleri alabilmem için. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. 8 saatlikten. Güzel. Fena değil. Yine 50 cevher attın ya. Dalga mı geçiyorsun benimle? Allah Allah. Evet, böyle ol işte. <gasps> Güzel, bayağı kredi falan da geldi yani. Yine 10 taneden devam edeceğim. Güzel cevher falan <laughs> geliyor bak. Aferin, akıllandın sen. <laughs> Oo, bu sefer çok iyi geldi. 200 buradan, 500 buradan, 100 buradan, 850. Sevdim bunu. Onu tuttum ya. Onun açınca güzel geliyor. 100 geldi. Az geldi bu sefer. Hiç istikrarlı değilsin ya. 11'den devam edeceğim. İyi, fena değil. Bir 11 daha açalım. Bakıyorum. 1000 cevher. Evet evet. Böyle 10 üstü sanki bir tık daha iyi geliyor gibi geldi bana. Tamam. Çantasında cevher var mıydı bilmiyorum. Ona bakmadım ama görürüm herhalde yeni gelenleri. Buradan 8 saatlikten 2 tane. 2 gün geldi. Güzel, fena değil. Tamam. Buradan yine bir 24 saatlik geldi. Güzel, güzel, güzel. Hiç cevher gelmedi bu sefer de. Yani şu aslında mor ekipman şeyleri gayet iyi. Bunları atması gayet güzel. Ya zaten büyük ihtimalle oranın düşmesinin sebebi ekipman malzemelerini koymaları. Çünkü barbarlara da bunu yapmışlardı. Bak 3 günlük falan çok az çıktı. Yani 8 saatlik atıyor, 24 saatlik atıyor tamam ama 3 günlük çok az çıktı. Devam ediyoruz. Cevherler çok güzel geliyor ama 500-500 geliyor. Hoşuma gitti. Burada hız az geldi ya. Bayağı az geldi.
Gittikçe azalıyor. Güzel. Yine cevher oranı güzel geldi. Hızlandırma yine kötü geldi ya. Gerçekten çok kötü. Yani 3 saatlikten 3 tane ve ben 11 tane açıyorum. Çok kötü hızlandırma oranı. Cevher zaten zar zor atıyorsun. Hani bilmiyorum. Burada yine biraz daha cevher iyi geldi. Hızlandırma iyi geldi. Yine devam ediyorum 11'den. Piyade geliyor hep. <laughs> Bir de yani süvari hesaba piyade gelmesi, okçu gelmesi çok güzel gerçekten. Bunu özellikle mi ayarladınız? Yani bir yerden verirken bir yerden alıyorsunuz. Hızlandırma yine çok az. Cevher yine az. 12'ye çıkacağım artık. 12'de bakalım nasıl gelecek. Yok, yine hızlandırma az ya. Cevher biraz daha yine iyi geldi ama hızlandırma hiç tatmin etmiyor. Sonunda süvari atabildin. Nasıl düşünebildin? Devam ediyoruz. Yok ya, gerçekten hızlandırma çok kötü çıkıyor. İsyan edeceğim. Şurada hiç cevher yok. Hiç. Artık son sandıkları açıyorum. Biraz güzel at. Ben kemiğin destansısını ne yapayım? Çıldıracağım şimdi. <sighs> Üzüyorsun beni. Cevheri de kötü atıyorsun zaten. Bu ne? Hiç vermeseydin ya. Hiç vermeseydin. 3 günlükten sonunda yine bir atabildi, düşünebildi onu. Yok, ben 10 açacağım. 10 açınca biraz daha iyi geliyordu sanki. Heh, yine 3 gün verdi bak. Cevher yine az verdin. Üzdün beni. Ve son 9. <laughs> Açtım. 1000 verdin. 9 kutuya 1000 elmas verdin. 1000 cevher verdin. Güzel. Ne kadar cevheri olduğunu tam olarak kestiremiyorum. Birazdan totalde ne kadar ne varmış onu hesaplayacağım. Ve videonun sonuna da bunu ekleyeceğim. Ne kadar çok VIP puanı biriktirmiş böyle. Bunların hepsini ben bir basayım <laughs> bakalım. Hiç hesaplamayacağım. Şurada 10K var. 24K. Hesaplamayacağım dedim ama hesaplıyorum. 24K burada var.
Bayağı biriktirmiş. Nasıl başarıyorsunuz bunları biriktirmeyi? <laughs> Ben bulduğum an basıyorum bunları. Neyse. VIP 13 olmasına da az kaldı bu hesabın. Evet, şimdi 390 yağmacı sandığından ne kadar neyin çıktığını hesapladım, geldim. Sonuçlar gerçekten hiç iç açıcı değil. Zaten açarken de gördük az çok ne çıktığını ama bunu bir sayıya döktüğümüz zaman daha da kötü duruyor. 50 günlük hızlandırma çıktı. 13.600 cevher çıktı ve 1.947.000 kredi çıktı. Kredi kötü, cevher kötü, hızlandırma kötü. Gerçekten çok kötü. Yani şu detayı da söylemeyi unuttum videonun başında fakat şimdi söylemek istiyorum. Yağmacılar 3 günden 2 güne düşürüldü. Yani 2 gün içerisinde elinizde ne kadar eylem puanı varsa harcamak durumundasınız. Yağmacı kesmek zaten çok eziyetli bir iş. Bir de bu oranları gördükten sonra artık yağmacı kesmeye hevesiniz kalır mı kalmaz mı? O da çok sıkıntı. Yani artık tercih size kalmış. Yağmacılar bize çok fazla bir avantaj sağlamıyor. Ekipmanların kutularıdır, şeylerdir. Onlara çok bakmadım. Çünkü zaten size rastgele veriyor. Seçme şansınız da yok. Sadece faydalı olabilecek kısmı malzeme kısımları olabilir. Ciddi anlamda üzüldüm. Çünkü yağmacıları çok seviyordum. Çok faydalıydı gelişimimiz açısından, free to play oyuncular açısından. Durumun böyle olması gerçekten çok üzücü. Bakalım, diğer kutuları da açacağım. Ben de keseceğim yağmacıyı. Diğerlerini de inceleyeceğim. Diğerlerinde de bu şekilde mi olacak bakalım. Hep beraber göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoları takip etmeyi unutmayın.